Yamuk falan görünüyorum gibi. Ya, telefon yamuk gibi.
Değil, biraz daha baksana.
Değil.
Kadrajımı bir kere. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Yeni bir video açmak istedim bugün. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Bugün kamera karşısına geçmek istedim. Hem bugün Ramazan'ın 4. günü. Hayırlı Ramazanlar dileyeyim herkese. Hem de artık video çekmek istiyorum, vlog çekmek istiyorum. Vlog çekmeyi, konuşmayı özledim sizinle. Şu an kardeşim burada bu arada. Bugün 3 gündür burada geldi. <laughs> Dilasa yarın gidecek. Bir de ana olsun istedim Dilasa ile birlikte. Ramazan süsleri almıştık. Bugün onları asacağız. Yani aslında geciktik biraz. Ramazan'dan önceki gün asmak istiyorduk Ramazan'ın arifesinde. Ama bir türlü fırsat olmadı. Benim bu aralar çok fazla migrenim tutuyor vesaire derken bugün herkesin de müsaitliğini yakalayınca onu da çekip paylaşmak istedim. Sizinle inşallah güzel olur. Kargolar burada burada. Kargo paketlerini de açmadım yani. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Hem şimdi kargo paketlerini açalım. İçinde neler var bakalım. Hem de biraz sohbet edelim istedim açıkçası. Şundan başlayayım. Neymiş acaba? Ramazan nasıl geçiyor? Ya biraz havalar aslında yağmurlu gibi herkes için. Umarım kolay ve güzel geçiyordur. Ben Ala'yı emzirdiğim için bu Ramazan oruç tutamıyorum. Ama Ramazan ruhunu da evde yaşatmak istiyoruz. Dayımlarla birlikte de iftar yapıldı. Kendi evimizde de iftar yaptık. Böyle hem birlikte zaman geçirelim istiyoruz iftarlarda. Hem de kendi aile içimizde Adenno iyice Ramazan'ı öğrensin. Ramazan kültürünü bilsin istiyoruz. Böyle bir yazı galiba bu. İçinde şeyleri var. Ay bunları nasıl birleştireceğiz biz? Çok zor değil mi? Şöyle göstereyim. Dilasa ben bunları nasıl birleştireceğim? Lar. Bu
Hayırlı Ramazanlar.
hangi kısmı bu? <laughs> Onu ben anlamadım. Bu o kadar uzun zamanımızı ayıracak ki.
Ya, yaparız ya.
Yazı ve ip, bunları birbirine bağlayacağız galiba. Dilasa sen yavaştan başlasana bunları ayırmaya.
Hiç.
Bunda başka şeyler de var. Ha, balon süslerimiz. Şöyle göstereyim.
Renkleri çok güzelmiş.
Bunları şişireceğiz. Balon asma zımbırtısı şerideymiş. Onu böyle köşeye asmak istiyorum. Ondan sonra burada da çok güzelmiş. Bunlar sanki sarı gibi görünüyordu. Bize şey gelmiş. Gümüş rengi gelmiş ama tabii sorun değil, ne olacak. <laughs> Ama çok zevkli, çok eğlenceli. Bunu şöyle kenara koyayım.
Bu kargo bitmiyor. Bir şey daha var. Ha, perilet. Bu perilet. Bunu keselim. Aden gel kargoları birlikte bakalım oğlum. Çağıracaktım, unuttum. Bak kargolardan neler çıkıyor. Gelin gelin.
Aa. Bakayım.
Bak bu ışık çıkacak anneciğim. Perilet.
Ledli miydi?
Burada yıldızlar çıktı. Gördün mü? Burada balonlar. Bunları yavaş yavaş şişirebiliriz aslında. Aşkım siz yavaştan başlayayım mı?
Aa, şişirelim mi? Hadi.
Şimdi bir kargom daha var. Onu da açayım neymiş.
Dur bakayım.
Efendim anneciğim. Anne bunlar var mı aşkım? Lütfen.
Dili bırak.
Kaos.
Dili bırak. Tamam oğlum.
<laughs> Alacığa dikkat edelim, ağzına küçük parçaları almasın.
Dilden kurtardım. Gel. Bunu şişirelim mi? Sen şişir.
Alacığa bakın. Büyümüş mü?
Al.
Saçları bile toplanabiliyor.
Dur dur.
Selam verelim.
Kopacak ya sen. Trenle kurtarabilir misin bu şeyi, yandaki şeyi?
Büyüdük biz. Ala şu an 6 ay, 6,5 aylık. Ek gıdaya geçtik. Ek gıda alıyor. Yavaş yavaş başladık. Onu da söyleyeyim. Bir yandan da emeklemeye başladı. Evde takılıyor, yürüyor. O yüzden böyle önünde tehlikeli olabilecek her şeyi kaldırmak zorunda kalıyoruz. Şu an mesela biraz tedirginim. Bir şeyleri ağzına alacak diye.
Biraz daha iyi mi boyutu sence? Alsın iyi mi boyutu?
Onun boyutu iyi aşkım.
Ben Ha,
Bu ne?
İki.
Ha bu şey, bunun Ramazan süslemeleriyle bilgisi yok.
Tamam gel.
Bu led. Aşkım led almış, çok mutlu oldum. Kaç metre?
3 metre olması lazım.
Tezgah altı.
Tezgah altı yetiyor. Uçlarından prize bakabilir miyim onu?
Aşkım böyle.
Ha tamam.
Kargomuz daha var.
Bekle. Dur dur it.
Onu da açıyoruz.
İt babacığım. İt. Çek şuradan. Çek şuradan.
Böyle bir şeyler sarkıt.
Heh.
Yani şöyle bir şey çıkacak eninde sonunda.
Tamam. Oley bir tane oldu.
Böyle bir sarkıt.
Kaç tane yapacağım?
Evet, bu gelen bu da bu çok güzel bir şey ya. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim.
Aa.
Peçete, hayırlı Ramazanlar yazıyor. Yani şey
Al bakalım. O zaman sen ne yap biliyor musun? Sen taşıyıcı ol, yük ol.
iftarlarda, iftar misafirlerinde ay çok güzel olur.
Bunu tut abi eline. O koltuğa bırak gel.
Gerçi bu bize de yeter.
Tekrar çıkar.
Kendimiz de kullanırız. İftar misafirinde de kullanırız. Böyle hoş olur, güzel olur. Bu arada ellerim boyalı falan. Adenno ellerimi keçeli kalemle boyadı bundan önce. Yıkadım ama çıkmadı, ne yapayım. Olur öyle çocukla anne. Çöplerimizi kaldıralım o zaman, köşemizi yapmaya başlayalım. Köşeyi de göstereyim. Hala açık. Yerim seni. İşte köşemiz bura olacak. Bu yeşil koltuğu kaldıracağız. Streçleyip oraya işte seccade sereceğiz. Bu perdenin önüne de balonları asacağız. Balonlar yavaştan şişmeye başlamış. Ne kadar güzel renkleri varmış Adem balonların, değil mi?
Evet. Aden şişiriyor. Şişir oğlum.
Şişir.
Aferin akıllı oğlum. Alacık da meraklı her şeyi inceliyor.
Tamam, geliyor.
Bu karıştı, düzeltmemiz lazım.
Lili balonları patlatmasın oğlum, tamam mı? Dikkat edelim.
Abo, ne yapacağız?
Balonları patlatmasın, dikkat edelim.
Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar, led maalesef. <laughs> Fiyasko. <laughs> Çok hiç beğenemedim rengini. Hatta kameradan güzel bile görünüyor ama amber rengi aslında.
Değil mi? Bakayım. Kameradan güzel gözüküyor da değil.
Kameradan bile bir şeye benziyor ama bizim canlı gözlerle gördüğümüz şey.
Dikkat et oğlum. Hayır öyle kopabilir. Uzaklaşma. Gel oğlum.
Üzgünüm Leyla. Bu iade olacak. Normalde hoş geldin Ramazan yazısını şöyle çaprazlama yaparım diye düşünüyordum ama perdeyle falan oynarız, yırtılır kopar diye şu köşeye yapmaya karar verdim. Bunu asacağım ama bunun geldiği hal. <laughs> Yani bunu kim açacak? <laughs> Bunu açmakla uğraşacağım işte. Bantlarla yapıştırdım. Bantlar böyle hırçık oldu. Hırçık da Malatya lafı. Buruştu. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Yalnız sabrım o kadardı o sırada. Bunu şu an açmakla uğraşıyorum. Bakalım açabilecek miyim?
<laughs> Lili'ye bak.
Bunu kim açabilir ki?
Ver ben uğraşayım burada.
Dilersen sen uğraş, ben diğer süsleri açayım ya. Aynen. Ah.
Arkada Ramazan süslerimiz. Oldu, şundan kucak kucak yapıyoruz şu anda. Biraz sonra da anneannemlere gideceğiz. Anneannem ve dedem daha önceden söylemiştim bir önceki videomda. Depremden sonra dayımların evine gittiler. Dayımlar da aşağı kattalar. Şimdi Dilasa'yla gideceğiz. Onları ziyaret edeceğiz. <laughs> Arkadan da Alacığın sesi geliyor. Annemler de bugün Malatya'daki evi taşıyorlar. Bayağı bütün evi paketlemişler. Annemin evi az hasarlıydı, Malatya'daki evi. O yüzden girip eşyaları rahatlıkla toparlayabildiler. Nakliye ile Bursa'daki eve gelecek. Annemler de Malatya'dan uçakla İstanbul'a gelecekler bu gece. Buradan Bursa'ya geçecekler. <laughs> Ursa diyorum ya. <laughs> Buradan Ursa'ya. O şekilde bu gece de annemleri bekliyoruz. Ama Dilasa yarın gideceği için annemle çok görüşemeyecektim. Sen çok görüşemeyeceksin.
Birkaç saat işte.
Birkaç saat annemleri görürsün. <laughs> Gece sahur falan yapılır. Dilasa. Birazcık dinleniyoruz. Tam bugün hava kapalıydı. Videoyu falan çekmeye bayağı üzüldüm yani. Hani hava kapalı, görüntüler hiç güzel olmayacak diye. Biraz dinlenelim, video çekmeyelim dedim. Hava inanılmaz aydınlandı. Güneş falan çıktı. Bulutlar çekildi. Yağış bitti. Olsun. Onlar da. Sevgi kuzusu musunuz siz? Alacık tam kucak kuzusu. O kadar çok seviyor ki hala böyle kucakta öpülmeyi, sevilmeyi. En sevdiği şey şu an. Aşırı eğleniyor yani. Bak bak. Dilasa'nın yanağına. Bu nasıl bir teyze aşkı? Hadi anneciğim zile bas dayanırım. İşte saçları da böyle toplu toplu çok tatlı ya. <laughs> Selamun aleyküm dede. Ne yapıyorsunuz? Özledin mi? <laughs> O da seni özlemiş bak. Dede nasılsın, iyi misin?
İyi, iyi.
İyi misin?
İyi.
Hava çok güzel değil mi? Bu nasıl bir sevgi ya? Bu nasıl bir sevgi? Bak bak bak. Oo. <laughs> Bu nasıl büyük bir sevgi ya? Elleriyle de inceliyor yüzünü dede. Anne. Sen nasılsın, iyi misin?
Efendim? İyiyim, çok güzelim.
İyi görünüyorsun. Öksürüğün nasıl oldu?
Şimdi biraz önce yattım. Öksür öksür, zorla kalktım, öksürdüm öksürdüm. Bir anda bir şey oluyor. İyi mi?
İyi misin? Ara ara geliyor gidiyor.
Bir anda bir şey oluyor.
Geçmiş olsun anneanne. Ne izliyorsunuz, bu ne?
Sana veriyorum.
Anneciğim. Bu ne anneciğim?
Plastik.
Ha, teşekkür ederim. Diğeri ne?
Oy, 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 oy.
Bu da plastik.
Hayır, ağlayınca alacağım da biraz sen ilgilen.
Tamam, alayım. Ha, İkisini de mi bana veriyorsun, bir tanesini bana?
Nereden dışarı Yok.
Al aşkım. Annem Ala'ya eğitim veriyor.
Senin beş parmağın mı?
Hadi ver eğitimini anneanne.
Senin beş parmağın mı var? Bu kadar.
Gel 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 eğitimi.
Gel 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 eğitimi. Gel gel elini emme eğitimi.
<laughs>
Elini ben yiyemem eğitimi.
Dişleri falan kaşınıyor ya. Gel bebişim.
Elini yeme anneciğim.
Gel kucuma.
<laughs> Bu da büyük anneanne.
Kim gelecek anneanne? Hangi anneanne gelecek oğlum?
Normal anneanne.
<laughs> Normali de var.
<laughs> Büyük anneanne.
Bak, R'yi söyledim burada.
Normal. R'yi mi söyledin oğlum?
Normal anneanne.
Normal. <laughs> Söylüyor sanki değil mi?
Söyledim mi?
Bilmem.
Kim anne?
Normal anne.
Yok, normal diyor.
Ha.
Aha.
Ya senin de belli etmiyor ya şeyler.
Yani normal anneanne.
Normal.
Ha.
Evet. Bu gece gelecek anneciğim.
Ben de büyük anneanne değil mi?
Evet.
Hı hı.
Biz eve geldik. Mutfakta ocak başındayım şimdi. Hem çocukların karnını doyuracağım hem de iftar saati de yaklaşıyor. Adanuh da burada oyuncaklarıyla oynuyor. Anneciğim ne oldu aşkım, dur. Heh. Oy dur, gel yemeklere bakalım. Şöyle karıştıralım, ısınsın. Ala bugün buharda havuç yiyecek. Bunu yiyecek yani buharda. Biz de sulu köfte yemeği yapmıştık onu. Normalde böyle daha mücver tarzı, pankek tarzı şeyler yemeye başladı yani. Çünkü ek gıdaya geçeli bayağı oldu. Ama bugün mücver yapacaktım aslında, yumurta yoktu. Bitti yani, sabah yapmıştım. Şimdi havuç yiyecek. Değil mi anneciğim? Adanın teçhizatına bakar mısınız? Burada bulgurlardan oyuncaklar. Burada böyle.
Anne ya şey verir misin?
Al anneciğim. Oruç tutmayı da özledim ben de bir yandan. Geçen yıl Ala'ya hamile olduğum için tutamamıştım. Bu yıl emzirdiğim için tutamıyorum. Ve Adena hamilelik emzirme o dönemlerde de tutamamıştım. Birkaç yıl böyle ayrı kaldık. İnsan gerçekten özlüyor. Hani oruç tutmak gerçekten Ramazan'ı daha iyi yaşattırıyor insana ve daha manevi olarak iyi hissediyor insan. Yani inşallah seneye, Allah izin verirse, Allah seneye Ramazan'da görmeyi nasip ederse tutmayı istiyoruz. Bu borçlarımızı da artık seneden itibaren yavaş yavaş tutarak borçlarımı da bitirmek istiyorum. Çünkü çok borç birikti. Yani hiç üstümde kalmasın. Bu Ala'nın saçları da ben çok seviyorum Ala'nın saçlarını böyle toplamayı. Aşırı tatlı oluyor bence ama Dilasa sevmedi. Dedi ki açık hali daha güzel, niye topluyorsun dedi. Bilmiyorum, sizce nasıl, toplamak mı güzel yoksa böyle <laughs> kahküllü açık hali mi daha güzel? Allah'ım yemek için o kadar hevesli ki nasıl çıldırıyor. Heh, bakın bunu da takalım. Bu vakumlu böyle. Çık çık çık. Heh. Hadi bakalım, afiyet olsun anneciğim.
Bu şekilde buharda haşladığım şeyleri eline çubuk şeklinde veriyorum. Döke döke saça saça yiyor. Yani bazen sebzeleri çatalla ezip kaşıkla verdiğim de oluyor. Ama ben çok o olaya alışık değilim. Aden'e de hep böyle önüne kendi yemesi için veriyordum. Bu bana daha rahat geliyor. Ya sonrasında çocuğu temizlemesi, yeri temizlemesi evet biraz zor ama çocuğun kendisinin yemesi daha güzelmiş. Yani kaşıkla yedirmeyi de deneyimleyince. Bir de ne zaman doyuyor, ne zaman doymuyor anlamıyorum. Kaşıkla yedirdiğim zaman. Böyle bazen ağzını kapatıyor mu, daha yiyecek mi, yemeyecek mi, zorlayayım mı, zorlamayayım mı? Bu şekilde kendi istediği kadar yiyor. Zaten istemediğinde oynamaya başlıyor ve vızıldıyor. O zaman kaldırıyoruz. Şu an daha sadece sebzelerdeyiz ve birkaç meyve tadımladı. Yavaş yavaş kıymaya falan da geçeriz. Daha ona var. Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Neden sen hep hala yanında otursun istiyorsun değil mi yemeklerde?
Ama ben böyle oturunca hala da böyle oluyor.
Evet, dizlerinin üstüne oturmuşsun ya anneciğim, o yüzden. Sen hep hala yanına otursun istiyorsun değil mi? Evet. Böyle yan yana çok tatlı oluyorsunuz. Hadi afiyet olsun o zaman aşkım. Çocukların ikisine de banyo yaptırıp yatırdım. Önce Ala'yı banyo yaptırıyorum her zaman. Zaten çok kısa sürüyor. Böyle oturaklar kullanıyorum. Yani 5 dakika falan sürüyor. Ondan sonra onu içeri getiriyorum. Onu giyindirirken Aden banyoda şey yapıyor. Kendi kendine oynuyor. Uzun süre oynuyor. Ben de o sırada evi falan toparlamaya çalışıyorum. Dilasa da mutfağı topluyordu. Ondan sonra da girdim hemen hızlıca Aden'i yıkadım çıktım. Zaten suyla oynadığı için biraz şey oluyor. Neredeyse vücudu temizlenmiş oluyor. Ondan sonra onları çıkardım işte, yatırdım ikisini de uyudular. Şimdi artık <laughs> bu Ramazan süsünün son evresini yapacağım. Balonları takacağım. Çünkü her işlemi yaptım. Bir balon takma kısmı kaldı. Bu şekilde işte şu kenardaki ipi keserim. Tepesine balonunu ve ışığını takarım ve artık Dilasa ile otururuz. Yani dinleniriz. Kahve falan içeriz. Şu an saat 9. Artık bizim ikimizin de pili bitti. <laughs> Dinlenmek istiyoruz. Masada su lekesi olmuştu. Yaktık kolonya döküp. Umarım geçer. Çok değişik bir görüntü. Geçecek mi? Dilasa geçti. Oley! Aa, şurada birazcık kaldı. Orayı da döksene Dilasa, yakalım. Şöyle yanan yerlerde geçti. Şu beyaz yerler. Orayı da dökeceğiz şimdi.
Çok korkuyorum. Ah. <laughs> Korktum. Çok değişik bir görüntü ya. Böyle su lekesi olan yerlerde cilalı masalarda oluyor galiba. Dilan yandı masam. Yapmayın arkadaşlar, masam yandı. <laughs> Bir bez getirsene, siliniyor mu acaba? Bir de anlatıyorum cilalı masalarda böyle yapıyoruz falan diye oldu. Ay Dilansa <laughs> gitti. <laughs> Ve işte Ramazan köşemiz hazır. Çok güzel oldu. Balonlarını taktım. Periledini taktım, yani ışıklarını. Böyle de süslerimiz var. Böyle seccadelerimizi serdim. Biri bizim için, biri Aden için. Bu şekilde Ramazan köşemiz bence çok güzel oldu. İnşallah yani her Ramazan'da bunu yapmaya çalışacağız. Bakalım süslerimize neler varmış. Aden Nuh Ramazan bilinciyle büyüsün istiyoruz. Bilsin, sevsin. Daha daha büyüdüğünde hatırlasın, bizim evimiz hep süslenirdi Ramazan için desin. Bunlar dönmüş, düzeltelim. Böyle hep mutlulukla hatırlasın yani Ramazan'ı çocuklar. Biz de öyle hatırlayalım her zaman. Böyle güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Şöyle Ramazan konseptimizin önünden kapanışı çekeyim. Bugünlük video bu kadar olsun. Aslında konuşacak çok fazla şeyimiz var ama başka videolarda inşallah konuşacak konularımızı bol bol konuşuruz. Bol bol sizlerle hasret gideririz. Öyle istiyorum artık. Diğer videolarda görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada Instagram'da da aktif oluyorum. Yani olmaya çalışıyorum. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Oradan da çok fazla arkadaşımla sizlerle mesajlaşıyorum ve bana çok iyi geliyor. Bence birbirimize iyi geliyoruz. Oradan da konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.